Kocaeli Dilovası'nda doğanın ve doğalın en güzel yerlerinden biri olan ve görüntüsüyle kartpostalı andıran bir çiftliği ekranlarınıza getiriyoruz ve Ali Ekber Çakmak'ı tanıyoruz.
Adım Ali Ekber Çakmak, kırk beş yaşındayım. E, Gebze'de oturuyorum. İki çocuk babasıyım.
Ali Bey, bu çiftlikte neler yapıyorsunuz?
Biz bu çiftlikte şimdi e, hem kendimiz e, doğal köy yumurtası üretiyoruz. Hem gezen tavuk yumurtası üretiyoruz. E, aynı zamanda etlik tavuk, etlik horoz üretiyoruz. E, onun dışında da yani bizim yumurtalarımız günlük yumurtadır. Taze. Mesela bugün çıkan yumurta bugün satılıyor. Yarın çıkan yumurta, yani dün çıkan yumurta bugüne kalmaz. Yumurtalarımız taze. Ondan sonra e, burada İstanbul'a, işte İzmit'e, sadece bunlara, çevre illere başka gidemiyoruz. Bunlara e, tavuk ve yumurta sevkiyatı yapıyoruz.
Organik ürünlere ulaşmanın oldukça zor olduğu bu günlerde doğallık imkanını sunuyorsunuz.
Evet.
Peki dağıtım işi nasıl yapılıyor?
Dağıtım işini şimdi şöyle, e, insanlar bizi telefonla arıyor. E, diyor ki yarın bana e, işte atıyorum bir tane horoz, kesilmiş horoz istiyorum veya bir tane kesilmiş tavuk istiyorum. Dört koli yumurta istiyorum diyor. O şekilde gönderiyoruz.
Peki burada tam olarak ne tür hizmetler sunuyorsunuz? Sadece yumurta mı var? Sadece et gönderimi var? Neler yapıyorsunuz?
Sadece şöyle, çok fazla şeyin içine girmiyoruz. Sadece tavuk, yani kesilmiş tavuk. Ondan sonra yumurta, e, bir de horoz. Aynı zamanda bir de e, ördek yumurtası var. Kaz yumurtası var. E, bunlarla uğraşıyoruz.
Ali Bey, bize üretim kapasitenizden bahsedebilir misiniz?
Şimdi üretim kapasitesi şöyle. Şimdi biz e, şöyle bir durum var. E, nasıl söyleyeyim size? Bizim iki bin tane veya üç bin tane şu anda tavuğumuz var. Biz bu tavuklara ilaç ve herhangi bir e, şey, zirai bir şey vermediğimiz için bunlar sadece iki bin tane tavuktan bin tane yumurta çıkar. Şu anda üç bin tane tavuğumuz var. bin beş yüz tane yumurtamız çıkar. Aynı zamanda da bizde döllenmiş yumurta da olduğu için kendi tavuğumuzu kendimiz üretiyoruz. Bunu da şöyle söyleyeyim, ayda beş yüz tane civciv üretiyoruz.
O zaman bu doğal ürünlere izleyicilerimiz ulaşmak isterse gelip buradan da alabilir, size sipariş de verebilir diyebiliriz.
Tabii gelip burada dinlenebilir de kendi mangalında yapabilir. Pikniğe de gelebilir çiftliğin içine.
Peki Ali Bey, bu çiftlikte bir gün nasıl geçiyor? Sabahtan akşama kadar neler yapıyorsunuz?
Şimdi sabahtan akşama kadar sabah kalktığımızda ilk beş buçukta kalkıyoruz. beş buçukta kalktığımızda ilk tavukların yemini suyunu veriyoruz. Sonra dışarıya salıyoruz. Şu anda kar olduğu için yeşilliği göremiyoruz karın altında. Tavukları biz burada buğday ekiyoruz. Ondan sonra doğal yeşillikler veriyoruz. Ee, akşama doğru saat üç gibi tavuklar tekrar kendi kümesine çekiliyor.
Ondan sonra saat altı gibi e, karanlık çöktükten sonra işte tavuklar yatmaya başlıyor. Sabah saat beşte uyanıyorlar.
Ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi ekran baştaki izleyicilerimize öncelikle şunu söyleyeyim. Yumurtanın tazeliğini zaten fark edecekler. Yumurta kırıldığında sarısı ve beyazı dağılmıyorsa o yumurta tazedir. Eğer dağılıyorsa zaten o yumurta bayattır. Yenilmez o yumurta. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir de şöyle, mesela biz burada tavuğu bekletmiyoruz. Telefonla arıyor işte vatandaş. Diyor ki bana tavuk ve horoz kes gönder diyor. Aynı gün kesilip gönderiliyor.
İstanbul'da hangi bölgelere gönderim yapıyorsunuz?
İstanbul'un Anadolu yakasını tamamına gönderiyoruz. İzmit'e kadar gönderiyoruz. Ee, İzmit'in işte Gebze'ye civarında her yere dağıtıyoruz ama İstanbul'un Avrupa yakasına götüremiyoruz. Ancak vatandaşımız oradan gelir. Burada e, çevre illerden de olur. Gelir uğrar yanımıza, bir çayımızı içer, kendine mangal yapar, piknik yapar. Ondan sonra tavuğun yumurtasını alır gider.